Geceleyin karanlıkta gülümsedim buluta ben. Geceleyin karanlıkta gülümsedim buluta ben. Işığımı sana vurdum. Bir gül açtı yüreğimde. Işığımı sana vurdum. Bir gül açtı yüreğimde. Evet sevgili arkadaşlar. Niye? Korktunuz mu? Korkmayın, korkmayın. Sakin, sakin, sakin. Osmanlı gerileme dönemindeyiz. Konu kavrama testleri. Konu kavrama testlerini baştan alın arkadaşlar. 1, 2, 3 diye gidin. 90'larda nasıl bir eser daha size patlattım görüyor musun? 90'ları tanıtıyorum oğlum. Yeni nesle 90'ları tanıtalım. Çünkü artık arabam, Isabel Thatcher, annemi sevmiyorum, babamı da sevmiyorum, hala oğlunun burnuna fındık sokmak istiyorum, teyze oğlundan nefret ediyorum. Amca önce isyan şeyle başlıyor ya, ergenizm terör örgütü. Ne çağlarla onlar, ne ergen biz de olduk ya la. Her şeyi biliyorum diye geziyorduk ya o zamanlar. Ne geri zekalıymışız lan. Neyse boş verin. Arkadaşlar şimdi ben size hemen hatırlatmalarımı yapayım. Kısa kesiyorum artık. Bak lütfen abone olunuz. YouTube bizi görsün. YouTube bizi görecek mi? Zeki Müren de bizi görsün. YouTube da bizi görsün. Gayetçik. Abonelerimizi bol bol yapıştırın. Bir de şapkalı çok güzel ders anlatıyor diye etrafa da reklam yapın ki coşsun coşsun. O helal olsun bu arada. Haftalık böyle 100 kişi 150 kişi gelmeye başladı ya. İnşallah bir zaman sonra acaba 1000 kişi falan. Ola, coştum coştum fohurdasın. Ara vermeseydim çoktan olurdu da neyse. Onun dışında ne dediydim ben size lan? Şu beğenilere korkak alıştırmayın elinizi. Yapıştır beğeni abi. Beğeni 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 beğeni. YouTube seviyor beğenileri. Bir de ne diyordum ben size? Sevgili arkadaşlar bildirim zillerini aç. Zilleri taktım. Çıkı çıkı yaptımı yapıştır ki böyle YouTube desin aa şapkalı bir video daha attı diye long diye göstersin ya lan size. Peki arkadaşlar bir de videolara bodozlama girmiyorduk. Oynatma listelerinden dalın. Orada bir hazineyle karşılaşın ya la. Yüzlerce video, soru çözümlü video, konu anlatımlarını neredeyse tamamladım. Ama devam edeceğim. Bunun üzerine daha bir kavram testleri hazırlıyorum. Konuları hazırlıyorum. Kavramlar, terimler, tarihten soru kaçırıyorsan oradan kaçırıyor zaten. İltizamı bilmiyor adam. Yani salli aleli nedir bilmiyor. Salli aleli onları yapıştıracağız. Peki onun dışında arkadaşlar yat yaramaz yerlere gitmeyin. Öyle üç kağıt kanallar 15 dakikada tarih, yarım saatte şunu yapıyor. Bunu yapamam abi. Sonra çözemezsin. Tarih öyle mi geliyor? Beylik sorular mı geliyor? Ben ne sorular tutturdum geçen sene. Bu sene de tutturacağım inşallah. Göreceksiniz bak. Sevgili arkadaşlar çok konuştum lan artık tamam reklamlar yeter dediğinizi duydum. Hemen geçiyorum. Aşağıdaki hangisi 3. Selim'in iyi yetişmiş silahlı birliklerinden oluşan Nizam-ı Cedid ordusunu kurma amaçlarından biri değildir diyor ya abi.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Soruları durduruyorum değil mi videoyu? Ondan sonra siz çözün, sonra ben yapıştırayım. Arkadaşlar bir kere bak, Nizam-ı Cedid ordusu 3. Selim'le anılır. Bir. Aldın mı sepete? 3. Selim radikal anlamda ilk ıslahatları başlatan, radikal eğilimli ıslahatları başlatan kişidir. 2. Mahmud'u unut. KPSS sorusu. Ve Nizam-ı Cedid ordusu Fransa'yı örnek alarak kurulmuştur. Ve Fransızları yenmeyi başarmıştır. Kendi silahlarıyla vurmuşuk yalan. Biraz sonra söyleyeceğim. Arkadaşlar niye ordu kurarsın? Devletin merkeze taşrada otoritesini artırmak istiyorum. İçte de artıracağım, dışta da başarı sağlamak istiyorum. Peki hepsi Yeniçeri ocağını kaldırmaya yöneliktir aslında, biliyor musunuz? Bakalım ne tepki verecekler. Hemen de zıplıyor senin Yeniçeriler. Arkadaşlar Nizam-ı Cedid ordusu 1807'de Kabakçı Mustafa isyanıyla son bulacak yana. Ve bu ordu Nizam-ı Cedid diye ıslahatlara, 3. Selim'in yaptığı ıslahatlara ismini verecek ordudur. Anladın? İkinci Mahmud'un da çok sabırlıydı. İkinci Mahmud bundan sonra gelecek. O da aynı şeyi yapıyor. Sekban-ı Cedid'i kuruyor. Yeniçeriler zıplayıp kapatıyor. Eşkinci ocağını kuruyor. Yeniçeriler zıplayıp kapatıyor. Arkada da ulema var. Onları kışkışlayan. Dur ben sana göstereceğim hacı. Ben sabırlı adamım diyor. 1826'da bir ocak kaldırıyor Yeniçeri ocağını. Topa tutmuşla ocağı. Oğlum bir tane Yeniçeri için orman yakılmışla. Anlatacağım Son Yeniçeri diye bir kitap var. Okuyun onu. Avrupa karşısında niye ordu kurarsın abi? Başarıyı artırmak istersin. Peki Osmanlı ordusunu niye muntazam haline getirmezsin? Düzenli, disiplinli bir ordu hazırlamaya çalışıyor. Ama Mühendishane-i Bahri Hümayun ayrı bir okul. Ki 3. Selim zamanında kurulmadı. Bunu ben size geçenki videoda, bundan önceki videoda anlattım. Bazılarını ezber çıkacağız ve doğru bilgileri benden alın hacı. Anladın? Hani diyor ya hocam birinci Abdülhamit değil miydi? Üçüncü Mustafa değil miydi? Ya 3. Selim kurmuş yazıyor burada. Google'da böyle ya. Der. Birinci Abdülhamit'in kurduğu ocaktır. Aslında 3. Mustafa hazırlıkları yapmış ama ona nasip olmamış. 1795 tane bu şeyin çok övüldüğü olay yok mu lan? Deyivet de. 1795 diyorum lan. Olur mu? 1775. Celal Şengör'ün çok övündüğü bizim okulumuzda o 250 yıl önceye gider diye. İTÜ'nün temeli bu. Anladın mı? Bu Bahri Hümayun'u modernize, bu ayrı bir okul abi. Niye modernize etmek için Nizam-ı Cedid ordusunu kursun? Anladın mı? O yüzden burada doğrudan ne var abi? Osmanlı ordusu. Ha, şu Edirne seçeneği Bahri Hümayun'u modernize etmekle falan alakası yok. Geç. Osmanlı Devleti'nde Frank modası. Önceki derste anlattım. Fransızca kursuna gitmiştim ya. Je remercie, izolasyon. Köklerim soruma yanıtlamadım. Var değil mi? Bundan önceki bir tane anlattım Fransızca dersinde hoca 3 hafta sonra sen artık gelme dedi ya, öğrendin diye. Değişik. Osmanlı Devleti'ne Frank modası yavaş yavaş hissedilmeye başlanıyor. Frank, Fransız. Batı tarzı mobilyalar, döşemeler, ev düzenlemeleri toplumda popüler hale geliyor. Özellikle Fransa'dan gelen hediyeler, gravürler, saatler, çeşitli aletler, kumaşlar, mobilyalar, mikroskop, teleskop. Bunlar giriyor ya. Bu eşyalar giriyor Osmanlı toplumuna. Arkadaşlar acaba hangi dönemde dönüşmeye başladı? Bak bunların hepsi kültürel.
Ben size ne demiştim? Osmanlı Devleti'nde Batı tarzı ıslahatlar kültürel alanda başladı. Hangi dönem? Lale Devri. Lale Devri'nin hükümdarını arıyor. Kim bu? Bilmiyorum kim. 3. Osman olamaz. 3. Osman kimdi abi? 1754-1757 bir kere. Biz 1703 ile 1730'daki hükümdarı arıyoruz. Bu 3. Osman neymiş? 1754-1757. Arkadaşlar Nuri Osmaniyeler falan bunun zamanında bitiriliyor. 3. Osman biraz sakata bağlamış, paranoyak olmuş. Kadınlardan nefret ediyormuş, biliyor musun değil mi onun hikayeyi? Hani ayaklarına kadınların kendisinin de böyle ökçeler çaktırıyor. Sarayda böyle ta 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 ses gelince lan karılar geliyor diye fıyın kaçıyormuş. Biraz da öyle çünkü kafesten yetişen adamlar abi kaç yıl kafeste kalıyor adam şeyde hapishane gibi la. Değişik. Peki Mahmud'um bak birinci Mahmud'um var burada, gördün mü Mahmud'umu? Mahmud'um neredesin lan? Ha, birinci Mahmud arkadaşlar Batı tarzı askeri ıslahatlara imza atan kişi. Ki tarihi birinci Mahmud'un 1730 ile 1754 yılları arası. Demek ki biz 1703 ile 1730 Lale Devri'nin hükümdarlarıyız. Değil. Üçüncü Selim 1789-1807 radikal eğilimli ilk ıslahatlar. Bak biz burada ilk kültürel alanda ilk kez böyle o Batı'nın etkisini arıyoruz. Birinci Abdülhamit de olmaz. Bu da 1789 ile 1807 yılları arasında. Anladın mı? Birinci Abdülhamit de ki mühendishaneyi Bahri Hümayun demiştik ya. Berri Hümayun'u kuran kimdi la? Berri Hümayun'u 3. Selim'di. Geç. Arkadaşlar doğru yanıt 3. Ahmet'imdir ya la. İlk kez kültürel alanda başlıyor Lale Devri. 1718 Pasarofça'dan sonra 12 yıllık yani 1730'a kadar geçen süre Lale Devri'dir. İşte onun hükümdarı da 3. Ahmet'tir. Geç. Osmanlı Devleti'nde Barok ve Rokoko. Abi sen git Orta Çağ'ın mimari üslubunu, Avrupa mimari üslubunu al. Ne yap? Onunla beraber cami yap la. Oğlum cami kafirin şeyiyle, üslubuyla yapılmış ya la. İşte onlardan birisi Nuri Osmaniye Camisi'dir. Bak Nuri Osmaniye Camisi deyince 1748 ile 1755, 55'te bitiriliyor. Arkadaşlar barok tarzı bir camidir Osmanlı'nın İstanbul'da. Ve bu Kapalı Çarşı, İstanbul'u bilen Kapalı Çarşı'nın girişi var ya orada abi. 3. Osman zamanında bitiriliyor. 3. Ahmet Çeşmesi Master Degree Lale Devri'nde bu eski Bizans çeşmesinin üstüne kondurmuşlar ya la. Yine Rokoko tarzıdır 3. Ahmet Çeşmesi günümüze kadar geldi. Süleymaniye Camisi olur mu la? Klasik dönem eseri. Mimar Sinan. Mimar Sinan'ın eseri. Arkadaşlar Kanuni zamanında 4 minareli 10 şerefeli camidir biliyor musunuz? Çünkü Kanuni 10. hükümdardır. Adam oraya gönderme yapmış. Görüyor musun Mimar Sinan'ın? Yeri gelmişken şunu söyleyeyim. Mimar Sinan'ın çıraklık eseri dediğim Şehzade'dir. Şehzade Camii. Mimar Sinan'ın kalfalık dediği aha budur. 1757'de tamam. 57 olur mu lan? 1557'de tamamlamıştır. Selimiye Camisi ustalık eseridir. O da Edirne'de. Anladın? O zaman hangi yere örnek gösterilebilir? Barok, Rokoko, Rokoko, A1 ve 2'dir. Geç. Peki Azam öğretmen kim bu? İnci Tanelerinde Azam Hoca var ya. Azam Hoca ne olur şiirsel bir şey söyleme. Vallahi bayarsın ha.
Şiir de bitti gerçi. Söyle söyle boş ver. Ben de hayranım abi diziye. Ocak'ta çekiliyormuş, Şubat'ta bölüm devam edecekmiş. Osmanlı Devleti'nde bu padişah döneminde Çeşme baskınından sonra donanmaya modern ve çağdaş bilgilere sahip subay yetiştirme ihtiyacı. Donanma donanma. Bahriye yavim var. Bu Beyaz'ın söylediği şarkıdan gelsin Bahriye. Heh. Mühendishane Bahri Hümayun kurulmuştur. Buna göre Azam öğretmen bu dersin aşağıdaki hangi padişah dönemini işlenmiştir? Yani kimin zamanında kuruldu diye sordum. Yine ezber bozuyoruz. Yine yanlış bilgi düzeltiyoruz. 3. Mustafa yazıyor bazı kaynaklarda. Sakın arkadaşlar. Bizim burada bilgilerimizi teyit edeceğimiz en önemli şey ne biliyor musun? İslam Ansiklopedisi. Orada <coughs> onlarca bilim insanı <coughs> makale, herkes kendi uzmanlık alanında yazdığı için en güveneceğimiz şey o. Ne zaman kuruluyor biliyor musunuz mu? Hiç burada lamicimi etmeyin çünkü padişahları löbele löbele gördük burada. 1. Abdülhamit'tir abi. Çeşme baskınında bizim Ruslar ağzımızı burnumuzu dağıtıyorlar ya la. Sen Çeşme'yi gördün mü? Şöyle ufacık bir liman. Limana biz gemileri şöyle zincirlemişik ya la birbirine. Alexander görmüş Rus şeyi, Amir Ali. Alexander Çeşmenski olacak biliyor musun sonra soyadı? Katerina ona Çeşme baskınından dolayı Çeşmenski diyecek. Arkadaşlar sen o sırada Poyraz başla. Herifin aklına bir şeytanlık gelmiş. Sen kayıkların içine bütün yanıcı şeyleri koy, maddeleri. Çeşme limana doğru yardır yala. Ona çarpıyor, yakıyor, buna çarpıyor bizim gemiler. Ona çarpıyor, ona çarpıyor. Abi bir de zincirliye bunlar kaçamıyor da. İki tane gemiyi buradan kaçıran birisi olacak. Kim o? Onun da sorusunu bekliyorum. Bugün Çeşme'de heykeli var. Ha? Cezayirli Hasan Paşa, Kaptan Derya'da olacaktır. Sevgili arkadaşlar kimden bahsediyor biliyor musunuz? Bu Çeşme baskınındaki olaydan sonra bizimkiler dediler ki da çağdaş, modern, batılı anlamda subaylara ihtiyacımız var donanma için. İşte 1. Abdülhamit. Aslında şöyle bir şey var. 3. Mustafa zamanında konuşuluyor, tartışılıyor, hazırlıkları yapılıyor ama ona nasip olmuyor. Kuran kim? 1. Abdülhamit. Doğru mu? Geç. Aşağıdaki hangisi Osmanlı Devleti'nde 18. yüzyıl ıslahatçı padişah ve devlet adamlarının arasında gösterilemez? Hemen bakalım. Arkadaşlar Koca Ragıp 3. Mustafa'nın sadrazamıdır. Hemen söyleyeyim mi size tarihlerini? 1757 ile 1763. Sadrazam, diplomat, şair, kütüphaneci alırsın. Halil Hamit Paşa kim biliyorsunuz mu? Kim? Ben de bilmiyorum. Kim bu? 1. Abdülhamit'in sadrazamı. Arkadaşlar 1736 ile 1785 yılları arasında bu da sadrazamlık yapıyor. Ve adam ne yapıyor biliyor musun? Maliye düzenliyor abi. Bu 2000'li yıllarda Kemal Derviş geldi. Benim yaşımda falan bilir. Bu IMF acı reçeteyi falan sundu. O ekonomiyi de toparladı ha. Onun dedesi bu biliyor musunuz mu? Saray masraflarına dokununca ne olmuş biliyor musun? Kelleyi vermişler. Anam. Arkadaşlar 3. Ahmet kültürel anlamda Lale Devri, artık bunu bana anlattırmayın. 1703-1730 Patrona Halil isyanıyla dönemi son buluyordu ya 3. Ahmet. Alemdar Mustafa Paşa'ya geç. Nevşehirli damat İbo. Arkadaşlar 3. Ahmet'in neyi bu? Sadrazamı. O da nedir? Nevşehirli'de 1718 ile 1730 yılları arasında yaptı sadrazamlığı. Tabii ki Lale Devri dersin. Batılı anlamda ilk yenilikleri göreceğiz. Arkadaşlar Alemdar Mustafa Paşa 19. yüzyılda ya la, 18'de değil. 19. yüzyılda Bir ara hatta 3. Selim döneminin sonlarında bu Kabakçı'yla falan isyanı falan bastıran adamdır. Kabakçı'yı öldürtecek daha sonra ama kendi de ölecek. Alemdar Mustafa Paşa Rumeli ayanıdır. 10 kaç? 9. yüzyıl. Ve Senedi İttifak'ın mimarlarından, karşısında da 2. Mahmut olacak. O yüzden 18. yüzyıl ıslahatçı, padişah ve devlet adamı değildir. Geç. Osmanlı Devleti 18. yüzyılda arkadaşlar alanlarının hangilerinde Avrupa'nın üstünlüğünü kabul etmedi? Ya hukuk olur mu? Hacı. Bu arada videoları şey yapıyorsunuz değil mi? Ting durdur, sen çöz, ondan sonra ben açıklıyorum. Hukuk olmaz. O zaman ne yapması lazım? Şer'i hukuku kaldıracak. Vay işte hepsini tek bir mahkemeye bağlayacak falan filan. Hukuksal bir şey var ki hala kendisini hukukta üstün görüyor. Abi 1718'e kadar Avrupa'ya hep mağrur baktı. Devamlı dövüyorduk. Duraklamada bile dönmeyi başardık biz bunları. Ama 1718 Pasarofça'dan sonra kıyık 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 başladı askeri alanda. Askeri de neyi tamamlar? Teknik alanda. Anladın mı? 1718 Pasarofça o yüzden çok önemli. Arkadaşlar hangisinin üstünlüğünü kabul etmiş olduk la? 2 ve 3'ün geç. Aşağıdaki hangisi Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyılda askeri alanda açtığı kurumlara örnek verilemez? Hemen yapıştıralım. Bunu daha önceki sorularda halletmiştik zaten. Bir kere arkadaşlar Hendesahane 1. Mahmud'um. Anladın mı? 1. Mahmud'un Osmanlı tarihinde neydi? Bir deyiver bakayım. Neydi? Ben de bilmiyorum neydi. Teknik alanda, o batı tarzında teknik ilk okul Hendesahane. Birinci kimdi? Mahmud'um. Anladın mı? Hendesahane geç. O zaman 18. yüzyıl. Çünkü 1730'da geliyor 1. Mahmut Paşa. Peki Deniz Mühendishanesi arkadaşlar 1. Abdülhamit hiç düşünme. Mühendishaneyi Bahri Hümayun. Doğru mu? İstihkam Okulu 1. Abdülhamit 1784. Yine 18. yüzyıl. İstihkam Okulu'nun olayını biliyor musunuz mu? Savaşlarda hani bu birliklerin saldırılarını kolaylaştıran, savunmayı kolaylaştıran, savunma gücünü artıran, hatta yapı işleriyle uğraşan işte böyle köprü möprü yapan bunlar. Peki Sürat Topçular Ocağı hiç düşünme 3. Mustafa'nın ölümünden kısa bir süre önce 1774'te yapılıyor. Kim var biliyor musunuz yine? Bizim Avrupa'dan getirdiğimiz Baron de Tott. Aynı mühendishane Bahri Hümayun'da olduğu gibi. Mektebe Hayriye için biraz bekleyecek. 19. yüzyıl kimdi? 2. Mahmud'un 1800 kaç? 34. Amaç ne? Atatürk'ün mezun olduğu okullar işte. Oo. Mavi gözlü mü mezun olduğu okul işte. Harp okulu, harp okulu. 2. Mahmud'un açtı. Nedir? Batılı tarzda çağdaş, modern subaylar. Anladın mı? Osmanlı Devleti'ne kabakçı mıstık. Ayaklamalar hangi batı tarzı askeri yenilikleri tepki niteliği taşımıştır. Bak bu tür sorularda çakallıklara dikkat edin sevgili arkadaşlar. Burada altı çizilen ne? Hemen atlıyorsunuz ya benim soruları o yayınlarda falan da biraz düşün la. Bu adam öyle sormaz. Normal yani ben biraz iyi hazırlarım la. Bazı sorularda yarım saat düşünüyorum. O yüzden dikkat edin. Batı tarzı askeri yenilikler. Arkadaşlar patronu Halil isyanı batı tarzı yeniliklere Lale Devri'ne karşı isyan etti ya. He? Orada batı tarzı işte ihtişam, görkem, şey nasıl diyeyim, har vurup harman savuruyorlar bu eğlence. Ama batı tarzı askeri ıslahat yoktu ki Lale Devri'nde. O zaman Patron Halil olmaz. Edirne vakası ne biliyor musunuz? 1703'ler abi tarih. İkinci Mustafa var başta. Şeyhülislam'a vermiş. Feyzullah Efendi diye bir herif var. Ona vermiş bütün yetkiyi. Feyzullah da taytın var mı giy gel diyor. Akrabalar doldurmuş. Kendi adamlarını doldurmuş. Ve bir de o sırada başkent Edirne'ye taşınacakmış şeyleri çıkmış. Dedikodular Edirne'ye mi? Yeniçeriler bir zıplıyor burada. Yeniçerilerin İstanbul'da tükenleri var. Yine bak tamamen duygusal. Edirne vakası da bu. Şeyhülislam'ı bir öldürüyorlar. İkinci Mıstık'ı da tahttan indirip üçüncü Ahmet'i getiriyorlar ya la. İşte bu ikisi askeri yeniliklere tepki değil. Farklı olaylar ama Kabakçı Mustafa direkt Nizam-ı Cedid'e 3. Selim zamanında 1807'de bir tepkidir Kabakçı Mustafa. Arkadaşlar Alemdar bastırıyor ya bunun isyanı. Alemdar sonra bir adam gönderip bunu öldürmeyi başarıyor, suikastçı Kabakçı Mıstık. Ama Kabakçı Mıstık'tan sonra Alemdar'ı da öldürüyorlar. O zaman hangisi taşımış? Hacı Hüsrev. O zaman yalnız bir mi oluyor lan? Aynen. 2-3 olmaz. Geç. Aşağıdaki hangisi 18. Osmanlı İmparatorluğu'nun ekonomik durumunun bozulmasının nedenlerinden biri değildir? Bak bir kere savaşlarda yenilgi arttı, Allah sepete. Abi bir sürü para harcanıyor la. 17. yüzyılda da öyleydi. 16 yıl savaş mı yapılır la? Bir ada kuşatı yok. 24 yıl sürüyor. Girit adası. Tımar sistemi kaybettiyse vergi mergi sakat, aksaklıklar yaşanır. Üretim düştü. Peki ağır savaşta abi 1774 Küçük Kaynarca neredeyse dedim ya hazinenin 3'te 2'sini Rusların önüne serdik. Ne diye? Savaş tazminatı diye. Kapitülasyonun etkisi iyiden iyiye hissediliyor. Aslında Kanuni bunu zamanında görmüş biliyor musunuz? Bir madde ekletiyor. Ne diyordu? Birinci François ile Kanuni yaşadığı sürece geçerli olacak diyordu, hatırla. Ama kanun zamanında verilmedi o kapitülasyonlar biliyor musunuz? Hazırlandı ama tabii 1569'a kadar verilmedi Fransa'ya verilen kapitülasyon. Daha sonra İngiltere, Hollanda önümüze gelene kapitülasyon vermiş ya lan. Demek ki Honolulu adalarında yamyamlar gelse gel la kapitülasyon dağıtıyor diye vereceğim. <laughs> Tövbe estağfurullah. Balta Limanı için biraz bekleyeceğiz. 1838. Osmanlı'nın açık pazar haline gelmesi en önemli anlaşma biliyor musunuz? Anlatacağım. 19. yüzyıl gelsin. Spoiler kalsın. 18. yüzyıl Osmanlı Devleti Avrupa'nın aşağıdaki alanlar hangisinde ilerlemesini göz ardı etmiştir? Hangi alanda ıslahat yapmadı abi? Ne? Bir kere bak askeri, kültürel var ya Talale devrinde başladı dedik ya. Kültürel, sosyal, yapıştır. Sosyal, sanat olmaz mı? Levniler, resim ne yaptı? Minyatürden resime geçti. Eğitim, sanat, batı tarzı okullar, hendesahaneler. Abi hukuka dokundu mu? He? Şer'i yasaları kaldıralım. Şeyleri kaldıralım, kadılıkları, böyle bir şey var mı? Yönetim, rejim. He? Yönetimi değiştirelim falan. Yok öyle bir şey. Adana geç. 18. yüzyılda Osmanlı Devleti'nin halktan ve tüccarlardan yeni vergiler alması ve eski vergileri de arttırması öncelikle aşağıdaki hangisinin göstergesidir la? Ha. Hem vergiler, bak tüccarlardan yeni vergiler alıyor halktan.
Ve vergileri de artırıyor. Batı tarzı reformları hızlandırır mı? Batı tarzı reform yapıyor. Vergileri artıralım. Onu neden olmaz? Sonucu Osmanlı Devleti mali kriz yaşadığının master degree. Bence çok basit bir soru. Fazla şey yapmayın, düşünmeyin, yapıştırın bunu. Osmanlı sınırı ayaklanmalar görüldüğünün 18. yüzyılda pek ayaklanma görmüyor. 17. yüzyılda Celaliler, Yeniçeriler, gerçi 18. yüzyılda ayaklanma var da işte Patron Haliller falan. Anladın? Daha böyle şeyde İstanbul'da merkezde Celali isyanlar 17. yüzyıl. Devletin giderlerinin azaldı. Giderler mi azaldı la? <laughs> Savaşlar artıyor, giderler azalıyor öyle mi? Kapitülasyon yenilgiler artıyor. Kapitülasyon kaldırıldığını mı? Lozan'a kadar düşünme böyle bir şey. Arkadaşlar ama Ruslara verilen de Moskova'da. Neyse. Osmanlı Devleti mali kriz yaşadığını bence hemen herkesin çözmüş olması lazım. Osmanlı ülkesine Batı tarzında açılan ilk eğitim kurumu, dikkat. Eğitim ilk açılan. Osmanlı Devleti Avrupa tarzında düzenlenen ilk askeri kurum. Bunu ben size söyledim artık bence lönk diye yapıştırın. Bak Batı tarzında açılan, sıfırdan açılan hendesehanedir. Birinci Mahmud'um. Düzenlenen yine birinci Mahmud'un Humbaracı Ocağı'dır. Hepsinde de Comte de Bonneval, neydi herifin ismi? Humbaracı Ahmet Paşa'nın önemi var. Değil mi? Dahli var. O yaptı abi. Biz 1736-39 Osmanlı-Rus-Avusturya savaşlarını nasıl kazandık zannediyorsunuz Humbaracı sayesinde? Tekrar ediyorum. Hendesehane neymiş abi? Batı tarzında sıfırdan açılan ilk teknik okul. Humbaracı daha önce olup Batı tarzında söyle düzenlenen ilk okul olacaktır. Bunları zaten üzerinde çok durduk. Artık girmeyeyim. Kendinize iyi davranın arkadaşlar. Bir 12'lik daha hallettik. Lütfen abone olunuz. Lütfen bildirim zillerini açınız. Ve lütfen videolara bodozlama girmeyiniz. Oynatma listelerinden dalınız. Orada bir hazineyle karşılaşınız. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere efendim.